Kanalıma hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. Adı güzel, kendi güzel. El halik kardeşim Halik'im hoş geldin.
Hımm. Hoş buldum hocam.
Ne yapıyorsun, iyisin?
Buldum. Hocam ne yapalım, iyiyim. Kör topal bir oyun oynamaya çalışıyoruz.
Kör topal mı? Ne demek lan kör topal?
Kör hocam. Bayağı gerçek anlamda körüm şu an.
Tövbe estağfirullah.
Hocam gözlükte sıkıntı gözlükte sıkıntı var hocam.
<laughs> Ne diyorsun oğlum? <laughs> Nasıl gör?
Eee, gözlüğü gönderdim tamire.
Ha. Ee?
Biz de şimdi kör kaldık. Monitör böyle beş santim üç santim yakınımda.
Ha gözden. Uzağı mı göremiyorsun? E sen benim yanımda eyvah eyvah.
Uzağı göremiyorum ya.
Hocam sen uzak görüş mesafesini sıfırla.
Hocam sen şu an bir körle oyuna girdin, haberin yok işte, ne diyeyim.
Ya kanka Allah, Allah şifa versin.
A, adam arkamda.
Nerede kanka?
Yukarıdan, yukarıdan çatıdan çıkacak.
Çıksın. Ben uğraşayım şunu.
Bekle. Hocam sen şunu bir rushing yap.
Oh be, build var ya. Buildsüz mod oynattırıyor bana.
Aldın mı? Aldım de, aldım de.
Yok ya. Tamam öldü öldü öldü. Gel gel gel. Kanka build mod.
Ha.
Hop tak. Eyvallah kardeşim. Al baba, al main'ini.
Ben diyorum ya bu niye vuramadı beni?
Adam geldi.
Adam geliyor, adam geliyor.
Kankası. Hemen aşağı atladım. Bir var. Kral eyvallah. Adam bir şey yok ki, ne yapsın?
Helal be, helal be.
Kasamamış kankam, ne yaptı? Evet. Ne oldu hocam gözlüğüne şimdi?
Pompalı. Hocam ya göz camı çıktı. İşte ta tabii ben kendim takamıyorum. Tamire gitmesi lazım.
Performans var. Aha.
Gönderdim hocam. ikinci gün oldu. Bakalım inşallah bugün gelecek. Bak göreceğiz.
Ha, eyvallah. Gele gele kankam. Allah şifa versin abi herkese. Yani şu an ekonomik kriz de var. Yani bir pahalılık var. Yağmur da yağmıyor. Bir kuraklık var. Allah bizi sınıyor abi. Bu kadar. Tamam, terazide adaletsizlik yaparsan buyuruyor. Yani şu anki bizim e, olayımız zaten bu. Arkadaşlar anlatabiliyor muyum? Her şeyi bir şeye bağlamak lazım. Hani altımızda Legendary sandık var.
Ne çıkacak bakalım.
Oo, ikili kompliston.
Anahtar of hey maş şunun S M G alınır ya.
O ne? Al abi. Al sen abi S M G'yi. Sen misafirsin. Al abi S M G'ni. Tamam. Kardeşlerim beğenilerinizi bekliyoruz.
Vallahi misafir de her şeyi bize veriyor.
Fortnite bu sezon inşallah çok güzel bir event yapacak ve artık bu kanalda e, eventi açacağız. Savaş biletini de ilk kanalda yapacağız. Haftaya güzel güncellemeler geliyor hocam. Adamlar var ileride. Yani oradan bir fight atabiliriz.
Bakalım bir ses duydum gibi mi?
Bir ara bu yaz Halik'le birlikte aldı beni Florya sahiline götürdü arkadaşlar. Hadi gidelim. E tamam gidelim abi. Denizini hiç beğenmedim bu arada. Sıfır. E, artı ilaveten abi baktım. Allah Allah Halik yok dedi. Abi ben bir denize girip geliyorum. Tamam kardeşim diyor, ben de telefonla abi takılıyorum böyle. Ulan bir baktım Halik yok. Bakıyorum. Ulan dedim boğuldum mu çocuk bize emanet. Bir baktım soldan biri geliyor böyle bakıyor. Şezlongara beni arıyor. Her yeri böyle. Bağırıyorum yok. Ben de bunu işlettim.
Görmüyorum bile ha, ses duyaraktan.
<laughs> Görmüyor. Gözlüğünü denize düşürmüş. Eyvah. Gitti gözlük. E ulan dedi kaç para bu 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 bu. Neyse gittik gözlük aldık Ali abi. Anasını. Şimdi gitmiş çerçeveyi kırmış.
Şimdi camı çıktı anasını satayım.
Neyse abi. Ben sana diyorum lens taktır.
Allah'tan şey
Mavi bir tane lens yapalım sana. Behlül gibi yapalım seni.
Hocam askere giderken öyle yapacağım gibi zaten yani askere çekilmez gözlük.
Değil mi? Lens lens.
Toprakta, çamurda falan yani.
Yok abi gözlük askerde hiç yani.
Ya o zaman lens şey yapacağım, lense gideceğim de yani lens altı ayda bir beş ayda bir geç değişmesi gereken bir şey.
Tamam oğlum askerlik altı ay zaten.
İşte aynen o o anlamda o yüzden zaten.
Suyunu sıvısını ama onda da yok suyuydu bakımı falan mı var mı arkadaşlar lens kullanan aranızda?
Eee, evet, evet suyunda kul koyman lazım.
Bir yazın haliye bilgi olsun.
Bakımı var ya.
Gel abi ben şey alayım.
O yüzden sevmiyorum zaten.
Şurada şey var, kilit var. Gel abi. Oğlum ne kadar güzel, etrafa bak. Vay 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 vay. S M G bak. Neye niyet neye kısmet.
Ortada mı oynuyor? Ne yapıyor oyunu?
Ben de alayım abicim şunu. Oyunun en iyi silahını aldım.
Ben bir kırayım.
Gel gel.
Hiçbir şey bir anlamı yok da.
Şurada hemen loot yaparız. Dediğim gibi kardeşlerim bir pahalılık var. Allah yardımcımız olsun yani, ne diyeyim. Yapacak bir şey yok abi. Kiralar artmış. Anladın mı? Ev sahipleri iki kat kira şey yapıyor. Dikkat etmek lazım. Şimdi babacım hemen metalimizi yapıyoruz.
Hocam niye adam? Neyse ben ağzımı açmayayım. Adam gelir şimdi dedim diye.
Aman abi adam yok deme. Gel abi. Direkt koş.
Hadi.
Şimdi direkt Örs meydanına basacağız. Burada hemen bir e, lama olması lazımdı burada bir yerde. Bakalım.
Lama deme ya, ablam geliyor aklıma.
Gel abi. Burada bir yerde adam olabilir. Dikkatli olalım. Sizler ne yaptınız kardeşlerim? Sizin nasıl gidiyor? Şimdi bir sürü esnaf izleyen var beni biliyorum. Rastan, Mastan, eskiler, büyükler. Hani zor ya. Şu an hayatta kalmak zor. Dükkan zor. Ben de bir dükkan düşünüyordum kardeşlerim bu arada. Vallahi bak. Bir tane bilgisayar dükkanı açayım böyle ya da bir internet kafe. Oyun Fatih markalı. Hem de böyle öğrenci kardeşlerimize bazı günler bedava oynattırayım. Vallahi bak böyle bir planım vardı. Yemin ediyorum şu an zengin olsam. Tamam mı? Vallahi billahi tillahi yaparım. Bak yemin ediyorum. Mesela bir cumartesi günü bütün öğrencilere bedava. Vallahi bak ama hepsinin bir sınırı olacak.
Vay efsane olurdu ha.
Bir kişi üç saat oynayabilecek. Kalkacak sonra. Devir daim. Vallahi yapacaktım. Bu, ama şu an imkansız hocam. Dolar yirmi. Hani bir oyun Fatih markası ve bana da yakışırdı yani, değil mi Halik?
Yakışırdı hocam yani ama işte bir bilgisayar şu an ne kadar etti?
Ne kadar abi?
Bir ortalama on beş bin falan.
yirmi beş bin liraya toplarsın anca. Ne on beş abi?
İyi.
Ekranı, klavyesi, mouse hepsi. Adam.
He, onları da katarsak evet yirmiyi buluyor.
Bayrağı açlar. Bunlar e-sporcu, bilgin olsun.
yedi yirmi altı yedi. İkisi de yedi, ikisi de yedi, bayağı yedi. Ya yirmi altı daha yedi.
Ben de vurdum. Sağdaki kaldırıldı. Neyse onu boş ver. Gel.
Geliyor geliyor çekişte geliyor geliyor rushlıyor. Lan manyağa bak.
Gelsene Ezer.
Bekle.
Bu it atmayı unutma. Öldü. Arkadaş öldü, dalıyorum. Gel.
Helal.
Direkt koş. Direkt koş.
Geldim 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 geldim.
Build fight'ındayım. Bütün oyun Fatih takipçilerime gelsin. Ne oldu? Biz de build atabiliyoruz.
Bekle. yirmi dokuz yedi. Hocam vur onu artık.
Öldü.
Öldü.
Baltayı al gidiyoruz. Adam gelecek.
Tamam. Ben balta kullanacağım ya bu ipten ziyade.
Yanıma gel.
Bana ters bu ip. Nerede balta?
Ha. Yürü ileride. Çok güzel. Bunlar iyi oyuncuydu. Şey, kankası iyi oyuncu değildi. Bu iyi oyuncuydu. Aldım onu.
Baltayı ne yaptın?
Arkadaşın kaldırıyor. Balta ileride bak. Burada. Aç. Oo! Bitti oyun.
E, adam burada nasıl kaldırıyor?
Oyun bitti. Oyun bitti. Gel gel. Adam ileridekinden kaldı. Gel hocam. Buraya gel.
Yırtık buradan açılıyor hocam.
Buraya gel.
Geldim.
Arkadaşını kaldırıyor arkada.
Canı bir. Dalıyorum gel.
Geldim hocam.
Bunu alıp çıkacağız tamam mı?
Tamam. Tamam. Nerede adam?
İleride.
Adam burada solumda.
Bir şey olursa kaç.
Tamam. Baltam bende.
Öldü.
Helal. Tek attın ha.
Efsane. Hop. Çıkalım.
O da mı öldü?
Halik çık. Halik. Halik adam geliyor çık.
Çıkıyorum.
Gel benimle.
Aynen iyi dedin. Adam harbiden geldi yani.
Çık bir daha çık. Bir daha çık. Bir tur daha çık. Arabaya bin. Arabaya bin.
Sat bitti, sat bitti. Dur.
Halik.
Geliyorum. Geldim geldim geldim.
Tamam.
Bindim.
Aldık çıktık abi. Let's go. Aferin Halik. Dön abi. Hemen şuradan kilit açalım. Alan dışı high ground alalım. Adam sağ, sağda, hiç girmeyelim ona. Sağda adam var.
Yok mu V D M atmamız?
Dur dur yok yok. Şu an değil. Biz direkt alana kayacağız hocam. Birinci olalım ya. X P lazım.
Adam ileride. Gördüm. Build kasıyor. Bekle. İndim indim.
Sağda var, sağ unutma. İyi oyuncu bu, iyi oyuncu. Arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin. Dinlemiyor ki.
Tamam biliyorum. Çok iyi vurdum. Çok iyi vurdum ona.
Tamam tamam dur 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 hocam. Soldaki iyi bir oyuncu.
Haberin olsun.
Sağdan high ground alacağız. Böyle olmaz.
Tamam.
Aşağıdayız hocam.
Aa, mermi bitmiş.
Tamam vereceğim ben sana bak. Bende bir sürü mermi var hocam. Arkaladık bak. İzle şimdi taktiği.
Bana mermiyi ver arkala.
Tamam. Bekle önümüze inme hemen. Önümüzde adam varsa iner inmez gebeririz valla. Çek edelim. İn. Al. Gel şimdi. Şuradakiler hemen zırh kasacağız. Bak hepsini arkaladık hocam şu an. Hepsini arkaladık.
Kaç kişi? yirmi sekiz kişi var. Hadi bakayım.
Gel. Şunu kır. Gel abi. Sağdan gel. Arkaya bak bak. Hep arkadan ölüyoruz. Gel halim. Adam burada. Bu itleri burada. Şimdi onlar aşağıda kalacak. Biz vuracağız bak. Adam burada. Arkası dönük şimdi. Bekle. Dur dur hayır hayır.
üç, iki.
hayır. Dur.
Ah, aşağı atladı.
Aşağı daha iyi daha iyi gel.
Pompalı girelim, yakın girelim.
Pompalı. Bak bizi aşağıda arıyor bak. beş yüz I Q oyun yaptım. Gel. Burada. Öldü.
yirmi dokuz.
Attım son vuruşu.
Arkadaş, arkadaş içeride.
Tamam. Sağ tarafa dikkat et.
Kır build'i kır.
Kıralım bu ilde. Sağ tarafını kapatıyorsun. Hareketi kapatıyoruz.
Sol ses mi var?
Basacağız orayı tamam mı? Bekle bir sağ tarafa bakalım. Biz orayı basarken başkası bizi basmasın. Şimdi o adamı basacağız tamam. Gel.
Tamam.
Bir tane at. Bas şimdi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Geldik. Adam kaçmış.
Burada. Let's go.
Kaçsaymış iyiymiş.
Pardon kardeşler bağırdım. Çok özür dilerim. Hakkınızı helal edin. İnanılmaz bir flick shot vuruşu attım. Hocam geri dön. Geri dön.
Supportluk bir şey arıyorum da yok.
Dur hocam şey alayım. Ne satıyor bu?
Aldım abi benim silah.
Helalsin.
I am main silah. Efsane sarıyor. Bak bu mod daha çok sarıyor hocam.
Tamam, bitti bu iş.
Gel buraya. Sen bir build öğren var ya, hayatta girmezsin buildsiz. Ama orada da eğim kas.
Ya şu mouse'u daha fazla
Hocam işte bak oranın da şöyle bir karı var. Senle hep oynuyorum ya, build'li de eğimim çok iyi oldu. Benim abi bundan sonra main silahım budur kardeşlerim.
Evet ya sen sana yaradı.
<laughs> Yazın. Gel Halim gel. Sizin de ev sahibi çıkarıyormuş be Halik.
Vallahi hocam bu kira meselesi bizi de vurdu ya.
Çin'e tüküreyim ya.
Bizi de vurdu.
Evet çok mağdur abi herkes.
Yani üç bin iki yüz elli idi kiramız. Adam diyor ki altı bin yedi yüz vereceksin kardeşim diyor.
Of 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 be abi. Adam da o da, o da haklı. Artmış.
Ya tabii yani herkese vuruyor.
Zorbalık yapıyor mu?
Zamlar böyle s yani yani çıkmazsak yapacak adam illaki. Biz de arıyoruz, ev arıyoruz işte.
Neyse.
Adamın kendi malı, bir şey diyemiyorsun.
Gel şuraya kanka. Günde ama neler de ne yapalım. Olmadı gelir ofise yatarsın abi. <laughs>
<chuckles> Çadır kuracağım hocam.
Sizin köyde yer yok mu?
Hocam yok köyde olsa kaç yazar ki?
Var ya. Niye? Köyde bir köyde bir eviniz olsa mesela Tokat'ta. Yaprak ihracı, ithalatı.
Hı.
Oradan.
Yok hocam işte dedemin var, bizim yok yani öyle kendimize ait.
Ha.
Dedemin de yani anca dedemin o bizimle bir alakası yok şey olarak.
Köy evi değil mi?
Eee, yok dedemin Tokat'ta yani kendine ait evi var bir site içerisinde.
Ha var, daire anladım. Ha iyi.
Ama dedemin yani şimdi oradan onun bize şeyi yok.
Pink var hocam. Aha karakter sallanıyor hocam. Birim var.
Hayda nasıl ping var? Senin internete ne oluyor ya? Hocam ileride çatışma var.
Gel malım. Hocam ne oluyor ya?
İleride ileride.
Bir dakika dur ya. Yok abi böyle bitemez bu iş, dur.
Senin internet
İnternetlik bir şey değil.
Hocam bir şey mi upload ediyorsun sen?
Yok abi yok. Bilmiyorum kaç gündür böyle.
Bir baksana.
İnşallah video B O K olmaz. Gel hızlıca bitir. Baksana hocam.
Biber lazım sana ya.
Karakter takılıyor.
O, ışınlanıyorsun sen.
Hocam adam.
Gördüm hocam gel sen seni taşıman lazım.
Hocam bence direkt şeye gidelim. Gel gel safe'e gidelim gel. Ya of ya.
Tamam.
Gel araba buldum. Direkt arabayla safe'e. Gel. İnşallah gitmesin. Gel abi bas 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 bas. Bu işler böyle Halim. Ne yapacaksın? Direkt biz alana gidelim hocam. Ne diyorsun? Benim internet biraz kana alıyor.
Hocam internet belki düzelir, biz onu zamandan şey yapalım.
Dur da düzeldi gibi.
Gidelim ya.
Arkadan gidelim. Arkada kesin adam olacak. Bizi tarayacaklar. Baltanı unutma.
İki kişi var, on iki kişi var. Balta bende, balta builds'iz gibi oynuyorum zaten.
İn dediğimde balta atacağım. Şunun üstü çok güzel hocam. Bir Rust base'i çakalım buna. Yalnız bu sezon Geralt, Şövalye, Halik. Neler düşünüyorsun?
Hocam Geralt'ı bekliyorum işte. O bir gelse de bir Battle Pass'ten şey yapsak. Vallahi bak en hype'lı olduğum karakter. Onunla oynamak istiyorum yani. Ne, ne zaman demiştin?
Hocam burası çok güzel.
Şubat mı demiştin?
Valla bakalım Şubat'ta gelecek.
Bunun geliş şeyi. Ha, inşallah. Efsane olacak ya. Onun gelişiyle oyun daha da hype'lanacak.
Tamam.
Nerede bunlar arkadaş?
Oğlum yedek zırh yok mu ya? Ben zırhlarımı nereye attım? Hocam on bir kişi, on bir kişi. Bekleyelim, biraz daha bekleyelim.
Tamam tamam. Gel hocam zırh istiyorsan.
Arkadan falan da.
Fondip. Ha, gerçi zırhın dolu senin.
Dursun dursun. Yok yedek zırhım yok. Aslında şunu ben bir alayım geleyim. Dur bekle sen burada.
Tamam. Al gel hocam sen hızlıca. Adam görürsem söylerim ben de.
Tamam. Tamam abi.
Temiz ha buralar, çok şaşırtıcı.
Temiz. İlk defa geldim abi bu tarafa.
Bir de millet, herkes pusuyor herhalde bizim gibi ya. Kimse yok.
Pusuyorlar abi. Arka taraf temiz. Gördüm. Şurada dur dur hemen sıkma.
Nerede?
Attım bak işaret.
Gördüm gördüm gördüm.
Dur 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 şu an değil.
Var ya high ground'dayız, vururuz ha.
Şu an değil reis. Çıksın direkt vurup baltayla basarız.
İlerideler.
Bekle. O tarafa gitse zaten alan dışı hocam buraya gelecek. Sen yukarıdan ben aşağıdan, tamam mı? Özel taarruz tüfeği tactical. Bekle.
Tamam.
Bekle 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 bekle. Bizi bu zamana kadar bırakmayan şu kamera merciğinde baktım bütün kardeşime helal olsun. Bekle gidiyor.
Buraya doğru gelecekler.
Bu tarafa doğru yürürse arabaya binecek.
Buraya doğru.
Tek kişi mi?
Köyde bak.
İkinciyi gördün mü hiç?
Vallahi hocam ikinciyi görmedim. O yüzden zaten vuralım dedim de.
Ben de görmedim. Gelsene bir soldan açı al. Şuraya inelim.
Bekle geliyorum.
Gel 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 gel. Kesin aldık.
Adam orada, adam orada, adam orada.
Gel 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 gel. High ground aldık.
Geldim. Geldim.
Uf, lootuma bak.
Adam önümüze çıkacak.
Gördüm. Hala burada, hala burada. Gel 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 gel. Şimdi tarayacağız. Tarıyoruz tamam mı? üç.
Adam aşağıda.
Geliyor bekle. Dur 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 geliyor.
Tararım bak. Vururum.
Dur dur dur. Şimdi.
Görmüyorum ki ben görüşüm. Heh var şimdi görüşüm.
Tamam. Bu biraz
Aslında bu gel hocam alan dışı zaten adam.
Bambi gibi. Aldım aldım aldım. Tamam tamam. Öldü öldü. Geliyorum ben, rahat ol.
Öldü mü? Ha bitmiş.
Geldim. Gel. Son beş kişi Halik. Muhabbet sardı be. Halik'le muhabbet sarıyor kardeşlerim. Valla. Gel babam gel.
Nerede adam?
Sarı gelin aman.
Millet nerede ya? Gel hocam biz high ground'a geri çıkalım ya.
Hocam sen direkt buraya gel. Biz Aygran'da şu yukarıdan çıkarız. Hiç baltanı harcama bence. Gel. Çok sade bir sezon. Güzel bir sezon oluyor yani. Bu sezon çok güzel. Hocam.
Ben çok sevdim ya bu sezonu.
Aha. Bırak dur gitsin.
Aha adam.
Bırak gitsin. Arkadaşını kaldırırsa basacağız.
Arkadaşını kaldıracak. Arkadaşını kaldıracak. Tamam.
Gel. Kaldırmıyor.
Kaldırmadı gitti.
Tamam bırak gitsin o.
Tek başına ama değil mi?
O solo bir oyuncu.
Arka mı?
İşte gel arkayı çek edelim. Taş çağına geçtim ben. Bu itlerini taşa geçir, metale geçir hocam. Sağ klikle mouse'un.
Getir bitirdim.
Tamam. Gel. Her şeyin bir çağı var abi. Şundan da yiyelim.
Sen de. Arkaya dikkat edelim abi. Hep arkalanıyoruz. Tamam, şu kaleyi base yapalım abi. Mountain Blade base'i.
Hadi hocam çıkalım buraya bir Rust Base'e.
Şu Mountain Blade kop olsaydı Halik oynardık beraber ha.
Onun hocam roleplay'e çıkacakmış bu arada.
Ya roleplay.
E nasıl olur bilmem.
Yok be abi, ne roleplay.
Çok tuhaf olur yani Modern Play'de.
Ya aslında çok mantıklı bir roleplay olur da. Nasıl yedirecekler onu?
Yani hocam nasıl yedireceksin bir de o var yani şimdi.
Son yer kale yeri ya. Çok sıkıntı. Adam orada. Beyaz. Adam beyazdan.
Bekle patlatacağım.
Alan geliyor, unutma. Hocam ikisi birbirini yiyecek, tamam.
Adam aşağıda.
Ulan canı bir kaçırdık kili.
Bekle hocam şunu vuracağım. Bekle. Patlayacak.
Canı bir, canı bir, canı bir. Eğimime bir şey oldu.
Patlarsa aldım onu.
Canı bir hocam, hepsinin canı bir.
Kaçıyor kaçıyor.
Bir tane vur öldü. Hocam bir tane vur öldü. Raşla şunu, raşla şunu. Hocam beyaz da adam, beyaz da.
Kaçıyorum. Geldim.
Bütün takipçilerime gelsin bu kill. Gel hocam. Öldü. Adam gelecek, dikkat et, dikkat et.
Ne diyorum? Biz düş bak aşağı git.
Gel geri.
Biz yukarı çıkalım hocam. Bir aygına dalalım gene.
Hocam iki sola kaldı, yukarıda yukarıda. Bir sıkıntı yok, bir sıkıntı yok.
Roket geldi.
Baktan öldü. O da son.
Allah roket.
Son iki kişi solo. Son iki kişi solo hocam.
Roket. Ulan ne attı be?
Bu tat, duvar atam yeme. Gel sağa.
Yok yemiyorum yemiyorum.
Abi Çin'e füze mi yolluyorsun?
Bu ne hocam? Bunda ne var o nükleer füze atıyor adam.
Ana yedim lan.
Gel hocam gel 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 şuraya gel. ellilik al.
Rahat ol, rahat ol, rahat ol. Dur dur dur, bende var.
Al şu elliliği. Bak bence arkadaşını yolluyor ya.
Gidecek şimdi, dur dur. İki roketi kaldı, saydım ben. Arkadaşı yok hocam, solo. Çünkü diğeri full. Hiçbir şey olmaz. Rahat ol, hiçbir şey olmaz. Yakın giriyor.
Allah.
Halik.
Yakın geldi yakın geldi yakın geldi. Önümde.
Masum bozul.
Nasıl?
Masum kilitlendi, tam. Yok yok şey oldu.
Hocam yapma bak.
Masum hakimiyeti kilitlendi derken. Beyaz. Adam. Ne oldu? Çıktım, ne oldu?
Bekle yanına çıkacağım onun. Arkalayacağım onu.
Buldum kaldı. Şey at. Fondip at. Bir şey at. Öleceğim ya.
Al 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 bunu. İç bunu şu köşede.
Al, sen kendin de patlatacak.
İç sen şunu.
Baltayla kaçacağım ben. Tamam içtim.
Tamam.
Hocam var ya. İyi bir oyuncu değil. Ezik de değil.
Ya ortalama.
Baltayla kaç.
Tamam.
Abi! Çok kötü bir hata yaptım. Acil gel.
Geldim. Geldim.
Ya. Ya abi ayar oldum bu adama ya.
Bekle.
İkiye birmişiz Halik biz ya. Ben de neyin kafasını yaşıyorum. Kapat yukarı kapat. Kaldır.
Kaldırıyorum. Adam salak ya, gelmiyor.
Direkt koş tam alana. Hocam benim hatam.
Hı hı.
Dur ben niye heyecan yaptım öyle? Bir dakika kendine gel Fatih.
Ben bir heyecan yaptım hocam ya. Sen ben mi oldun yani?
Bir demeçlik şey var. Hocam adamın roketi bitmiyor.
Üstümüzde. O da heyecanlı. Çıkmıyor bak.
Uçan çekirge yüzünden oldu ya.
Yanımıza gelmiyor. Ay roketine be.
Niye bitmiyor roketi?
Bu roket stoklamış ya. Hocam gel şuna. Geliyor, alan geliyor ama sıkıntı yok. Gelecek oradan.
Roket atınca şey at. Geldi. otuz sekiz.
Görmüyorum adamı. Görsem vuracağım ben de. Gördüm solda.
Gördüm.
Bu içinde. Ulan ne inat etti be. Alt tarafı birbirini alacaksın. Beklesene sen. Ben ne yapacağım biliyorum ona. Nerede adam?
Adam iyi oynuyor.
Bana nokta at. kırk beş. kırk beş yedi.
Helal. Lan yeter lan.
Hocam dur bir dur. Dur win'i vermeyelim. Dur sen gitme, ben rushlarım gerekirse. Geldim. Oha yanında.
Canı bir. Canı bir değilse en adiyim.
Ya.
En adiyim canı bir. Çabuk gel.
Geldim şu şey boldu aç.
Yeter lan.
Oh be.
E-sporcuydu hocam ondan. Kardeşim gene bağırdım. Özür diliyorum. Niye bağırıyorsun oğlum sen? Niye bağırıyorsun kardeşim?
Hocam sen niye bağırıyorsun hocam takipçilere ya?
Let's go. Yat aşağı gel sarıl bana. Eyvaz. Ay.
Basacaktım hocam, son dakika gitti.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Kardeşlerim muhteşem. <laughs> Halik.
<chuckles>
Ama güzel maçtı Halik değil mi?
Güzeldi ya, çok sonu tuhaftı ya.
Hocam. Ay son yerde balta hatası yaptım hocam. Yere düştüm. Dedim ki aha gidiyor. Ben de şey zannediyorum hocam. Sanki solo çekiyormuş gibi iki adam daha var. Meğersem sona kalmışız kardeşlerim.
Evet evet.
İçerik destekleme kodumuzu bize destekliyorsunuz. Mağazadan bir şey alırken yeni başlayanlar var, soranlar vardı. Instagram'dan bunu böyle video çekiyorsunuz. Bizi etiketliyorsunuz. Biz de sizlere videolarımıza paylaşıyoruz. Kabul tıklıyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz kardeşlerim.